Bak şimdi neler oluyor hayatta.
Demek güzel bir mod yapmazsınız ha. Oğlum şimdi içinizden geçeceğim bak. Bu roketi gerçekten uçuracağım şimdi, göreceksiniz. Oy! Bir ev düşünün ki içerisinde çok gizli bir base var kardeşim. Şu arkamda görmüş olduğunuz evin içerisinde çok acayip bir base var. Gelin bir bakalım nasıl bir base varmış. Ben de sizinle beraber ilk defa bu eve gireceğim. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayında videolarımıza devam ke. Bu arada kimler oruç tutuyor hemen yorumlara yazsın bakayım. Tek tek kalp atacağım abicim. Bu arada Ramazan'da bugüne kadar full mü gidiyorsunuz yoksa eksikler var mı? Yazın. Kaçıncı like attığınızda yazın abicim. Kaçıncı like atanlara da kalp atacağım. Hadi bismillah. Evet, güzel bir. Bu evin neresinden gireceğimi ise hiç bilmiyorum. Bu evin base'i nereden olabilir? Mesela şu düğmelerden mi acaba? Yok, bu düğmelerden de değilmiş. Oğlum bir dakika, ben bu videoyu açtım ama ben bu base'e nereden gireceğimi gerçekten bilmiyorum. O altın elmaları alalım. Evet, altın elma iyidir. Her zaman güzeldir. Oğlum bu evin... Aa, yandım. Aa bir dakika, bu şeyin üzerine demirden koyunca da gene yanıyormuşsun. Burada bir sürü balıklar var. Burada bu kapılar açılıyor mu? Açılmıyormuş. Bu böyle bir açık. Abi bu base, dur bakayım şu düğmeler mi? Bir de bu Minecraft'ta düğme bulma modları falan var. Onları da merak ediyorum. Onları da bir ara oynayacağım. Sarmaşıklar var. Bunlarda bir şey yok. Buralarda evet, buradan bir giriş gözükmüyor abicim. Şimdi buraya bir bakalım. Bakayım şuradan şöyle çıktım. Aa, bu piyano. Oo, böyle bir piyano daha önce görmemiştim. Tren rayı ve ahşap bloklarla adamlar büyük bir piyano yapmışlar gerçekten. Beğendim. Güzel olmuş. Zaten beğendiğimiz şeylere gerçekten böyle beğendiğinizi söyleyin. Kıskançlık yapmanın anlamı yok. Adamlara kıskançlık yakışmaz. Aa, şurada küçük bir oda var. Aha, buldum. Hadi giriyoruz kardeş. Vallahi da çok hızlı buldum ha. Yani hakikaten de bilmiyordum, bak söyleyeyim. Beni biliyorsun. Uf. Oğlum burası ne? Burası bildiğin uzay üstü gibi bir şey. Altta da bir yerler var. Bakayım şöyle kenarlara. Aha, şuraya bakayım. Hadi bir bakalım. Bu arada aşağıda like atın ha. Kaç tane like istiyorum biliyor musunuz? Tam tamına 18 tane. He, 18 tane like atın, devam edelim. Çünkü böyle 1000 like istiyorum, atmıyorsunuz zaten. Hangi serinin devamını istiyorsanız ona like atın işte. Bak burada bir yeşil şeylerin içerisinde bir ağaç var. Buradalarda ne varmış? Bak şunların içinde özel korunan bir şeyler var. Dur oralara bir bakalım hemen. Şimdi buradan böyle bir sağ tarafa bir gideyim. Şimdi burada ne varmış? Buradan bir ağacı, Allah de be. Ağacı atladık. Evet, burada güzel bir ağaç yetiştirmiş kendileri. Tamam, bir yerden su sesi duydum bu arada. Nereden su sesi geliyor? Bunların içerisinde terakotalar var. Terakota blokları böyle şekilli şüküllü. Kırsam mesela. Aa, baksana kırılmıyor bile. Ba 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 ba. Kırılmıyor bile, kırılmıyor. Aa, tekrardan yerine koyayım şunu. Burada ne varmış? Burada örsler var. Örslerin üzerine bir şeyler koymuş. Çeşit böyle şekilli bir yer yapmış kendisine.
Burada ne var? Böyle bir slime pistonlarıyla, yapışkan pistonlarla bir şey yapmış. Aha, bu ne? Dur bakayım. Oo, burada bir füze var oğlum. Dur, bu şey. Uzay mekiği bu. Uzay mekiği. Ben çocukken bunun filmleri vardı. Filmlerini izliyordum ben. Uzay mekiği bu. İçine biniyorum. Nereden biniyorum ben bunun içine? Aha, buradan girişi yok. Şuradan mı? Buradan da girişi yok. Dur, o zaman aşağıdan bunun girişi var. Bir dakika. Şu orta tarafta ne var? Burada he, bu duyduğum suyun sesi burası mıydı acaba? Burada böyle bir... Aa, burada bir sandık var ama o şey normal bir sandık değil o. Bendeki olanları ortaya çıkartıyor. Burada ne var? Bunun da üstü açık. Burada da bir şey yokmuş. Burada terrakotalar var. Tamam. Burayı gördük. He, şimdi şuradan gidelim. Aa, bir dakika, burada ok işaretleri var. Aa, burada da bir sürü şeyler var gene. Müzik yapayım mı? Aa, müzik çalmadı. Bu ışığın içerisinde ne var? Bu yukarı doğru giden bir yer. Burada kırmızı. Burası neymiş? Dur şuraya bir bakayım hemen gelmişken. Burada herhalde böyle oturup çeşitli böyle deneyler yaptıkları bir oda burası muhtemelen. Buradan da böyle, evet, buradan da böyle bir yer. Bir araya bakalım. Burası da bilmem, burası da yemek yeme yeridir herhalde. Personeller acıktığı zaman öğle arasında gelip yemeklerini de burada yiyorlarmış galiba. Burada özel deneysel bloklarını koymuşlar. Mesela altın cevheri, demir cevheri, redstone cevheri ve elmas cevheri. Bakalım şu odaya bakalım. Aa, sistem var mı makine? Düğmeli mi? Düğmeli mi? Nerede? Düğme var mı düğme? Düğme yoksa çok sinirim bozuluyor oğlum ya. Otomatik sistem yapın şunları. Koskoca yer altına uzay üssü yapmışsınız. Şunlara bir otomatik sistem yapmamışsınız ya. Aa, bir dakika, buradan yukarı çıkıyorum. Oğlum şunlara sistem yapın ya. Bu kadar yer yapıyorsunuz. Bu kadar mod yapıyorsunuz. Şunlara sistem yapmışsınız. Düğme bile koymamışsınız. Hiç beğenmedim. Eksi puan veriyorum şu an bu map'e. Siz ne puan veriyorsunuz yazın bu arada gördükçe. Bildiğiniz gibi bu map'leri sizle beraber ilk defa döndüğüm için yani beğenip beğenmeyeceğimi ben de bilmiyorum. Burada böyle devasa bir ekran yapmışlar. Çeşitli böyle renkler koymuşlar. Herhalde burada bütün sistemi buradan takip edebilmeniz için yapılmış bir yer. Burada bir kırmızı taraf. Oğlum bunu ne kadar korumuşsunuz siz bunu. Baksana çiftli çiftli. Şekil şükül yapmışlar böyle. Sanki bir şey yani. Düğmeye basıp düğme görünce dayanamıyorum. Find the button diye modlar var. Duydunuz mu? Yani butonu bul diye Minecraft'ta modlar gördüm. Bedrock marketinde. Böyle bir harita var. Evler falan var. İçinde o butonu bulmaya çalışıyorsun. Öyle modlar istiyorsanız yoruma yazın. O modların serisine de başlayabilirim abi. Bana bayağı değişik geldi yani onlar. Oğlum bir dakika, ben kafam karıştı ya. Şu karşıdan da yürüme yeri yok. O zaman şuraya çıkacağım tekrar. Oradan bir yerden aşağı ineceğim. Çünkü buradan da aşağı inme yeri yok. O zaman abicim şuradan şöyle bir gireyim. Heh.
Evet, tamam. Bu ne?
Çık bakayım. Çık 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 çık. Bura neymiş? Oy. He, bunların üstüne çıktım. Tamam, ben de hemen oy falan diyor. E bu oğlum buraya indiğim yer zaten. He, ben buraya inmiştim. Tamam, buradan şimdi tekrar iniyorum. Şimdi buradan bir yol olması gerekiyor. Heh, şuradan bir giriş kapısı var. Tamam. Burada neler varmış abi? Burada bir sürü müzik blokları var.
Çok güzel bir müzik çalarım he. Bakalım buralarda bir şeyler çıkacak mı? Oğlum buralarda da hiçbir şey yok. Bunlar tamamen şekil şükül map'i yapmışlar ya. Yani beğenmedim ya. Allah bu zamana kadar beğenmedim, açık konuşayım. Hem de hiç beğenmedim. O roketi bulursam o roketin bir şeyler yapması lazım. Yoksa tamamen eksi puan vereceğim abi bu map'e. Bu da rokete nereden gideceği bilmiyorum. İlla gidip önündeki camlarımı kırmam lazım o rokete gidebilmem için. Şurada bir yer mi var? Sanki şurada bir yerden tırmanıp oraya mı atlıyorum? Yo. Buraya nasıl çıkacağım ben? Parkur mu var burada acaba? Yani bence bir parkur olur mu? Olmaya da bilir. Neyse. Devam edelim abi. O zaman ben gidip o camları kırıyorum abi. Başka türlü o roketin oraya giremiyoruz ya. Başka baksana hiç girilecek bir yerde bulamadım ben. Gidelim bakalım abi. Daha böyle zıplaya zıplaya gidelim. Aşağıdan abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sertaç abiniz 80.000 aboneyi devirdi hamdolsun. 100.000 abonenin yolculuğunu başlattık. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza, kardeşlerinize söyleyin. Kanalımıza abone olup bizi 100.000 aboneye taşısınlar. Böyle bir plaket yakışır bize. He. Trend içerik yapmadan, popüler içerikler yapmadan, küfür etmeden, iğrenç ve seviyesiz ve korkunç şeyler yapmadan da Minecraft'ta, YouTube'da çeşitli videolar üretebiliyormuşuz gördüğünüz gibi. O yüzden kötü içerikleri izlemeyin abicim. Bize yakışmayan şeyleri biz izlemeyiz. Şimdi bunun içine nasıl gireceğim ben? Bunun içerisinde bir şey yapamıyorsak abi bu map bu zamana kadar gezdiğim mapler içerisindeki en kötü map olur söyleyeyim yani. Nasıl gireceğim ben buna? Şuradan bir kırayım. Oo bu betonmuş, bu kırılmıyormuş ya. Dur bakayım şunları bir kırayım abicim. Sonra kendime bir kazma yapayım. Kazmayla beraber içeriye bir dalayım ben. Ha burada zaten craft table varmış, güzel. Kır abicim şunu, kır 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 kır, bir tane daha kır abi. Bunlar şimdi ham odun olmadıkları için birer birer sayılıyorlar. Aa şuradan bir sandık çıktı. Sandığın içinde ne var? Kırmızı şulker var. Bir işime yaramaz. Kır abi, kır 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 kır, şunu da kır abi. Kır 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 kır. Tamam. Ha bu arada bir tane de balta yapalım. Ne olur ne olmaz işimize yarar. Daha hızlı kırarız abi. Allah de. Ay Allah de be, tam da hıçkırdım o ana. Bu ne biçim bir roketin içi oğlum? Böyle roketin içi mi olur? Bakayım bunun içinde ne var? Aa bunun içinde hiçbir şey yok. Aa bir de şuraya bir kırayım. Şuradan tam iç kısmına girebilirim diye düşünüyorum. Aynen. Bak şöyle bir yere girdim. Aynen şu an tam roketin iç kısmındayım. Bu mu yani? Oğlum hani bu roket uçmuyor mu? Ben mesela bir yerlere oturup roketi uçuramayacak mıyım ben? Oo böyle olmaz ama ya. Bu bir secret base olmamış ki. Bu çok dandik bir şey olmuş. Ben bunu gerçekten beğenmedim. Bir dakika game moda geçiyorum. Abi biz bu kadar bak mod deniyoruz böyle güzel olsun güzel olsun falan. Tamam ver abicim bana TNT.
Bak şimdi neler oluyor hayatta.
Evet gel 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 şöyle. Oh. Oh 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 oh. Demek güzel bir mod yapmazsınız ha. Oğlum şimdi içinizden geçeceğim bak. Bu roketi gerçekten uçuracağım şimdi, göreceksiniz. Abi bu secret base'leri yapıyorsanız buraya çeşitli mekanik şeyler yapacaksınız. Diğer türlü olmaz yani, böyle kötü duruyor yani bu.
Evet, şu TNT'lerin birbirini tetikleyebilmesi için ara bağlantılarını da yapmak lazım. Zaten patladım abicim, çok fena olacak ortalık. Şuradan iç tarafa bir geçeyim. Evet oğlum, bu TNT'yi ben buradan patlattım mı bu roket var ya artık nereye çıkar? Oh tamam. Oh. Uf, baksanız oğlum çok fena döşedim ha. Vallahi bilgisayarım kasılabilir her an, söyleyeyim. Evet, bu TNT'yi buradan aşağı bir vereceğim abi. Bura komple havaya uçacak. Şimdi ver bana kardeşim. Neydi o? Bismillah. Vallahi verdim. Hadi bakalım. Evet, patladı, aşağı indi indi. Evet, roket çıktı piyasaya şu anda. Oy! <laughs> Çok iyi, bütün roketi yok ettim. Siz uçmayan roket yaparsanız ben de yok eden roket yaparım kendimce. Yani kendimce böyle güzel bir şey yaptım. Bu modu çok fazla beğenmedim. Evet, hatta bu zamana kadarki çektiğim bütün Secret Base'ler içerisindeki en beğenmediğim mod bu oldu kardeşim. Bundan sonra biraz daha dikkatli mod seçerim. Yani ben de birazcık böyle kapağına falan aldandım yani, ama kapağına falan aldanmayın abi. Hele YouTube'da gördüğünüz her kapağa tıklamayın kardeşim. Hangi YouTuber'a para kazandırmak istiyorsanız o YouTuber'ın videosunu izleyin. Çünkü siz videoları açtığınız zaman size çeşitli biliyorsunuz reklamlar çıkıyor ve o reklamlarda kardeşim siz YouTuber'lara para kazandırıyorsunuz. YouTuber'lar da kötü insanlar olduğu için genellikle, çünkü sizlere küfür ediyorlar, abuk sabuk iğrenç videolar çekiyorlar, böyle intihar videoları falan çekiyorlar. Bence onlara hiç para kaptırmayın kardeşim. Hadi bakalım, izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Abone olanlar yazsın, like atacağım, onlara kalp atacağım. Bir de sonuna kadar, bu ana kadar izleyenler abi sonuna kadar izledim diye yazarlarsa tek tek kalp atacağım yine. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.